Pay gelir, lezzeti biri ay gelir, bir gelir. sana bardaç ay gelir. Melin di her şeyden uzak durmuş ama ettenmana pay gelir. Kahve istedin mi senden? Hep bu saatte içersiniz diye Kesilsin o kalalık etme. Sanki her iş eksiksiz yapıyorsunuz da kahvem saatli geliyor. Çık çabuk. istemiyorum kahve mahve. Deli gibi aşık oldum size. Hı? Üç ay sonra yüksek ticareti bitiriyorum. Bir işe girerim, mutlu oluruz. <laughs> Senin bir senelik kazancın benim dudak boyası parama yetmez. Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur. Gözlerine bakınca dünyalar benim olur. Susma gönlüm sen söyle Haydi gönlüm sen söyle Aşkımı sevgiliye Derdimi sevgiliye Haydi söyle ha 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 var. 25 var ya. Ya mı? bir çoğu sene. bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi de bir <laughs> orada ne var ne de <laughs>

bozugu gel gel Olur. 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 as səni ər er çorabının iyilə hesret qalasan səmiş iyilə <laughs> bütün bu səhər dünyada ər krizisidir. Ax xəbəri yoxdur ki, kişi tapmaq olmur idi hərəkətmək. Gözəcəcsən, bilirəm nə var. Gedəcəcsən dedim. Salam dostlar, necəsiz? Nə Neyisiz? Nə Nətərsiz? Keyfiyyət alırız. Baxma bir <laughs> cənəfərə, <laughs> qısqanıram beləsən. Gedəyi <laughs> başqa şəhərə, qısqanıram beləsən. Oy devə. Gözələ baxmaq səhabı də deyən qocaş. Arada bir ana və bacı çölə çıxar, qoy camaat birə səbaba gəlsin. E korona çətin yolumuz, bağladı əl qolumuz. Qolum kəmiz qutarır, çəkərəm iç zulumu. Qışı çəxdi əziyyət, şükür bitdi həsrət. Hər gün dəniz qırağı, elliyə istə

Yazamıyorsun ha. Yine mi güzelim ya? Kapat kapat çekemeyenler vardır. Alma vitamindi, vitamin güçlü, güç uğurdu, uğur puldu, pul sevgiliydi, sevgili stresdi, stres herçengdi, herçeng ölümdü. Ma, ma, ma la, la, la ko, ko, malako, ma. Glatat